Aşağıda sular akıyor mu beyefendi?
Akıyor şimdi su getirdik. Sular akmıyor abi.
Akıyor mu abi? Tamam arkadaş demek ki bas gidermiş. Tamam.
Ya,
Tamam ne, nedir abi şikayet?
Hayır hiç su yok yani elle yıkayacak su yok. Tuvaletler pislik içinde böyle bir zamanda sınavın sınav gününde yani bu insanlara eziyet ya.
Evet Baski şimdi suyu yollamış bize.
Evet.
Ee, bu iş tamamen okulun yönetimiyle alakalı bu sıkıntı galiba değil mi?
Vallahi kim neyle yönetim ilgili bilmiyorum da.
Bunun bunun önlemi alınması gerekiyordu.
Yani evet aynen aynen.
Teşekkür ederiz. Aç akmıyor mu şimdi sular abi? He?
Akmıyor.
Akıyor mu abi sular aşağıda?
Akmıyor.
Ne yaptın sen yıkayamadın elden değil mi?
Görmedim. Görevli misin sen?
Görevli sayılır abi.
Ha, tamam akmıyor.
Çeşmeler akmıyor mu?
Akmıyor. Sular kesik.
Saat kaç şimdi abi biliyor musun?
Valla şu anda saat on bir buçuk.
Sağ ol. Söylesene bana.
Yani burada ibadet edilecek. Burada namaz kılınacak. Bilinçli olarak yapılıyor. Mi- Bilmiyorum mu günün günü belli, saati belli. Millet geliyor burada.
B- bayan tarafında da akmıyor değil mi sular şu an?
Her iki tarafta akmıyor yani.
Her tarafta akmıyor evet.
Böyle olacak. İş mi ya? Tamam da pet suyla ihtiyaç mı giderilir ya?
Eyvallah.
Ya.
Ne oldu vaz mı geçtiniz oraya girmekten?
Evet vazgeçtim.
Burası da aynı. Bak burayı da çekebilirsiniz. Ha.
Sular olmayınca
Burası da aynı. Bak. Şu hale bak. İnsanlarımız insanlarımız böyle bırakıyor bak.
Sular akmadığı için değil mi?
Ben bilemiyorum.
Sular akmıyor, sular akmıyor.
Evet sular yok.
Sular yok.
ya böyle bir.
Neyse abi sen burada geçeyim. Öyle geçeyim.